Herkese merhaba, yeni video ile karşınızdayım. Şişko yüzüm ve ben geldik. <laughs> Arkadan sakın gülme.
Ben mi?
Evet.
Yok.
Yok. Bu videomuz çok kısa bir video olacak. Benim bütün karantina boyunca en süslendiğim video bu ama en kısası da bu olacak diye düşünüyorum. Bu maraton duyuru videosu. Hep birlikte HOGWARTS'A gidiyoruz. Bu 1,5 hafta kadar sürecek bir süre olacak. Tarihlerini de size söyleyeyim. Yarın yani 22 Nisan'da başlıyoruz. Ardından da 3 Mayıs'a kadar, yani pazar 3 Mayıs oluyor yanlış bakmadıysam eğer. Açıklama kısmında da ben onu yazarım. Hep birlikte Harrypotter maratonu yapıyoruz. <laughs> Hep birlikte <laughs> Ay konuşamıyorum. Hep birlikte Harrypotter maratonu yapacağız. Bende işte 3 tane o resimli baskı var, kitaplar var. Onun dışında şurada filmlerimiz var. Birlikte kitapları okuyacağız ama kitaplar için size şey söylemiyorum. Yani ilk günde Felsefe Taşı, ikinci günde Sırlar Odası bitecek falan tarzı bir sınırlama yapmak istemiyorum. Çünkü hangi gün yoğun olursunuz, ödeviniz, dersiniz ya da başka bir işiniz olur mu, hangi gün ne kadar okuyabilirsiniz onu kestiremiyorum. Benim için de belirsiz olabilir o süre. Çünkü bir yandan hani ödevlerim, işte girdiğim dersler falan olacak. O yüzden size verdiğim süreç içinde seriyi nasıl okumak istiyorsanız, hani ne hızlı okumak istiyorsanız istediğiniz gibi okuyabilirsiniz. Maratona katılmak isteyenler, eğer bir yandan muhabbet etmek istiyorsanız Instagram'da bir mesaj grubu açmayı düşünüyorum. WhatsApp falan diye öneren de çok oldu ama şimdi herkesin numarasını almak bilmiyorum, çok kafama yatmadı. Yani vermek istemeyen olabilir, işte sıkıntı olabilir yani numara mevzusu. O yüzden Instagram'dan bir grup açmayı düşünüyorum. Instagram adreslerinizi aşağıya yazarsanız ya da Instagram'dan bana ben de maratona katılmak istiyorum falan diye şey yaparsanız orada da bir maraton gönderisi paylaşacağım. Onun altına falan yazarsanız herkesi ben hesap isimleriyle falan o mesaj grubuna ekleyeceğim. Hep birlikte oradan filmleri izlerken, kitapları okurken muhabbet edeceğiz. Eğer isterseniz ara ara kitaplarla, filmlerle ilgili canlı yayın da yapabilirim. Onun dışında kitapları okudukça falan yorumları, işte bu resimli baskıların inceleme videoları falan da gelecektir. Söyleyecek şeylerim çok çabuk bitti ya. Nı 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 nı. Evet, az önce de balkondaki faraşlı süpürgeyle, yani benim şahsi ateş okumla HOGWARTS'a gitmeye kalkıştım falan ama annem dedi ki dur karantinadayız, nereye gidiyorsun? <laughs> Her neyse.
Süpürgeni düşürmüştün.
<laughs> Beni insanların içine rezil etme lütfen.
Tamam.
<laughs> Ateş oku buraya gel falan. Süpürgemi düşürmedim ben. Senin süpürgen nerede? <laughs> Sen şimdi elektrikli süpürgeyle geliyormuşsun. <laughs> Her neyse. Kitaplarla ilgili görmek istediğiniz başka içerikler olursa, işte ne bileyim Aklınıza gelen herhangi bir şey olursa onunla ilgili de yorumlara falan bana şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz yani. Şu an konuşamıyorum bugün. Neden konuşamıyorum? Ben sık sık story'den anlık ruh halimi, okurken nasıl ilerlediğimi Instagram'da paylaşırım. Yani YouTube'dan onu aktif olarak devam ettirmek biraz sıkıntı olduğu için tavsiyem size Instagram'dan hani takip etmeniz. Çünkü oradan daha hani aktif bütün kısımlarını, bütün storyleri, canlı yayınları falan görebilirsiniz. Ama tabii ki şüpheniz olmasın, YouTube'dan da paylaşımlar gelecek maratonla ilgili. O yüzden bence hazırlıklarınızı yapmaya başlayın. Çünkü yarın yolculuğa çıkıyoruz ve Hogwarts dünyasına gidiyoruz. Harry Potter'la tanışıyoruz. Ben ilk kez tanışacağım. Yani filmleri falan biliyorum ne olduğunu da kitapları, işte bütün karakterin ayrıntılarını falan filan bilmiyorum. Bir sürü işte Harry Potter'la ilgili bilmediğiniz falanca gerçekler, Harry Potter'la ilgili kesilmiş sahneler, Harry Potter'la ilgili bilmem ne detayları falan şeklinde videolar falan var. O kadar ayrıntılı falan her şeye hakim değilim. Filmler o kadar net detaylı göstermiyor zaten. Kitapları okudukça her şeyi böyle kafamıza oturtacağız. Eğer kafama takılan şeyler olursa size sorarım. Okudukça siz de bana sorabilirsiniz ama eğlenceli olacağına inanıyorum. Katılmak isteyenlerden haber bekliyorum. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.